Geleceğinizi değiştirmenin tek yolu sanki çoktan olmuş gibi yaşamaya başlamaktır. Dr. Joe Dispenza, otomatik düşünceleriniz ve tekrarlamak üzere olduğunuz bir sonraki duygu arasında neredeyse fark edilemeyen, sessiz, saklı bir an vardır. Bu an o kadar inceliklidir ki eğer orada değilseniz fark edilmez. Ama onu tanımlayabilirseniz her şey değişir. Çünkü evrenin emirlerinizi beklediği yer burasıdır. Yeni bir hayatın oluşmaya başladığı yer burasıdır. Şu anda bu videoyu izliyorsanız, bunun nedeni içinizdeki bir şeyin bir değişiklik istemesidir. Tam olarak ne veya nereden başlayacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Ancak sizi buraya getiren bir güç var ve dikkat ederseniz bunun bir tesadüf olmadığını anlayacaksınız. Bu bir tepkidir. Bu videonun vaadi anında gerçekleşen bir sihir değil, farkındalık. Vahiy, yaşadığınız hayatta değil, günlük olarak beslediğiniz düşüncelerde sıkışıp kaldığınızı fark edeceksiniz. Gerçekten size ait olmayan düşünceler, kalıtsal programlama, vücudunuzun gerçekmiş gibi tekrarlamayı öğrendiği duygusal tepkiler. Aynı sorunları yaşamaya devam etmene neden devam ettiğini kaç kez merak ettin? Hayat neden seni aynı yere, aynı acıya, aynı döngülere koymakta ısrar ediyor? Seni dinlemeyen evren mi? Yoksa aynı sinyali göndermeye devam eden sen misin? Joe Dispenza, vücudun geçmişin duygularına bağımlı hale geldiğini öğretiyor. Üzüntü, öfke ve kaygı beklemeyi öğrendiğini. Ve değişmek istediğinizi söylediğinizde bile vücudunuzun size inanmadığını. Çünkü olabilecek olana değil, olana tepki vermeye devam ediyor. Peki ya bugün her şeyi bırakıp yeniden seçmeye karar versem? Ya aynı kalıbı tekrarlamadan önce derin bir nefes alıp alana yeni bir mesaj göndersem? Minnettarlık, kesinlik ve mevcudiyetten oluşan farklı bir titreşim. Ya evren sadece bu hareketi bekliyorsa? Zaman şimdi. Bu an, bu video enerji alanınızı yeniden düzenlemek için ihtiyaç duyduğunuz mola olabilir. Sihirli bir şey olmak üzere olduğu için değil, sonunda otomatik pilottan çıkmaya karar verdiğiniz için. Zaten almış biri olarak yaşamaya karar verdiniz. Zaten olmuş biri olarak. Hayat beklediğiniz zaman değişmez. Yeni bir frekans yaydığınızda değişir ve bu frekans bir karardan gelir. Tekrarlamayı bırakın ve yaratmaya başlayın. Eğer bunu kalbinizde hissediyorsanız şunu söyleyin: Evrenin cevabı olmayı seçiyorum. Bu sizin ilk bilinçli tezahür eyleminiz olacak ve belki, sadece belki her şeyin başlangıcı olacak. Belki bugün göğsünüzde o garip hisle uyandınız.
Yıllardır sizinle olan isimsiz bir sıkışma. Belki kalkmadan önce tavana baktınız ve önceki günlerin yankısı gibi kendini tekrarlayan bir rutinin ağırlığını hissettiniz. Aynı boş konuşmalar, aynı gecikmiş faturalar. Kendinize şu soruyu sorduğunuzda aynı cevap eksikliği. Neden hala buradayım? 28 veya 52 yaşında olabilirsiniz. Birçok kez değişmeye çalışmış olabilirsiniz. Derslere başlamış, hedefler yazmış, 31 Aralık'ta sözler vermiş olabilirsiniz. Ama bir şekilde her şey hep aynı noktaya geri dönmüştür. Sanki görünmez bir güç sizi aynı yere geri getiriyormuş gibi. Telefonunuz her titrediğinde geri gelen o kaygı. Hayır dediğinizde içinize işleyen o suçluluk. Günün sonunda herkes uyuduğunda ve sadece düşüncelerinizin sesi kaldığında üzerinize çöken o sessiz hüzün. Bu tembellik değil, bu zayıflık değil. Bu vücudunun anlatmayı öğrendiği hikayeyi tekrarlaması. Her zaman dışarıdan gelip seni kurtarmasını beklediğin bir hikaye. Ama hiçbir şey olmuyor. Ve çok az insanın bildiği şey, bu sessiz bekleyişin ardında sorgulama şansın hiç olmadığı duygusal programlamanın yattığıdır. Dünyaya tepki veriyorsun, oysa kendi dünyanı yaratabilirsin. Anahtarın döndüğü yer burasıdır. Çünkü sizi geride tutan hislerin öğrenilmiş olduğunu fark etmeye başladığınızda yenilerini de öğrenebileceğinizi anlamaya başlarsınız. Bedeninize huzurun ne olduğunu daha ona sahip olmadan öğretebilirsiniz. Sebepsiz yere minnettarlık hissedebilirsiniz. Zihninizi dışarıda henüz hiçbir şey değişmemiş olsa bile istediğiniz hayatın frekansında titreşecek şekilde eğitebilirsiniz. Buraya kadar geldiyseniz bunun sebebi içinizde daha fazlasını isteyen bir şey olmasıdır. Daha fazla şey değil, daha fazla anlam, daha fazla gerçek, daha fazla hafiflik ve belki de bir adım daha ileri gitmenin zamanı gelmiştir. Joe Dispenza'nın öğretilerine dayanan bu yolculuğu derinleştirebilecek materyaller var. Joe Dispenza QRV metodu. Zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı gerçekleştirmek için Günde 5 Dakika adlı bir e-kitap. Tekrarlayan kalıpları bırakıp niyetle yaşamaya başlamaya hazır olan sizin gibi insanlar için yaratıldı. Bağlantı bu videonun yorumunda. Çünkü hayat dışarıdan içeriye doğru değişmez. Alan değiştirdiğinizde değişir ve her şey burada başlar. Ya hayatınızın durgun hissetmesinin sebebi çaba eksikliği değil de çok fazla tekrarlamaysa?
Ya sorun henüz başaramadığınız şeyler değil de artık size hizmet etmeyen şeylere yatırım yapmaya devam etmenizse? Size kimsenin söylemediği bir şey var. Evren sözlerinize yanıt vermiyor. Kimse sizi izlemediğinde sürdürdüğünüz frekansa yanıt veriyor. Ve bu frekans her gün deneyimlediğiniz şeylerle inşa ediliyor. Gerçek bir sebep olmadan bile belli duyguların nasıl ortaya çıktığını hiç fark ettiniz mi? Şafakta, hatta görünüşte sakin bir geceden sonra gelen o cesaretsizlik hissi gibi ya da trafikte, kuyrukta veya günlük hayatın küçük detaylarında ortaya çıkan o sinirlilik gibi bunları yaratan olaylar değildir. Bunlar vücudunuzun çok iyi bildiği duygusal bir hafıza tarafından aktive edilen içsel uyaranlardır. Ancak en korkutucu şey olumsuz duygulara bağımlı olabileceğinizi fark etmektir. Vücudunuzun gerçek bir tehdit olmadığında bile hayatta kalma modunda yaşamaya alışmış olması. Bazen neden üzüntüyü özlediğinizi hiç merak ettiniz mi? Neden en sakin günlerde bile bir şeylerin eksik olduğunu hissediyorsunuz? Belki de artık olmak istediğiniz kişiyi yansıtmayan, ancak kararlarınızı hala kontrol eden duygusal durumlarda yaşamayı öğrendiniz. Ya bedeninize yeni bir yol öğretebilseydiniz, ya bu duygusal örüntüyü tezahür etmeden önce bilinçli olarak kesmeye karar verseydiniz. Bunun için etrafınızdaki her şeyi değiştirmeniz gerekmez. Hayata bakış şeklinizi değiştirmeniz gerekir. Seyirci olmaktan yaratıcı olmaya geçmek. Gördüğünüz şeye tepki vermeyi bırakıp henüz gerçekleşmemiş ama şimdiden gerçek hissettiren şeylere dayalı bir titreşim yaymaya başlamak. Değişim eylemle başlamaz. İçsel bir kararla başlar. Eski duygulara tepki vermeyi bırakmak. Ve bu seçim kasıtlı olarak tekrarlandığında çevrenizi dönüştürür. Evrenin sizi desteklemek için her şeyi yeniden düzenlemekten başka seçeneği yoktur. Bunu içinizde derinden hissediyorsanız buraya yorum yapın. Ben almak istediğim şeyin frekansıyım. Bu tam şu anda sizin titreşimsel imzanız olacak. Ve belki de bundan sonra her şey farklı tepki vermeye başlayacak. 47 yaşında bir kadın düşünün. Adı Elisa. Her gün 06:30'da uyanıyor, aynı kahveyi içiyor, aynı otobüse biniyor, sevmediği aynı işe gidiyor ve her şeyin yıllar öncesiyle aynı göründüğü aynı eve geri dönüyor. Büyük krizler yaşamıyor ama heyecan da hissetmiyor. Son 10 yılı düşündüğünde birini diğerinden ayırt edemiyor. Çok benziyorlar. Sanki hayat sessizce kendini tekrarlıyormuş gibi. Elisa üzgün değil ama aslında canlı da değil. Ve en şaşırtıcı olan şey bunun normal olduğuna inanması. Bunun yetişkinlerin gerçeği olduğuna.
Kendini küçük hissetmenin olgunluğun bir işareti olduğuna. Ancak Elisa'nın vücudu semptomlar göstermeye başladı. Açıklanamayan yorgunluk, aralıklı uykusuzluk, ani anksiyete atakları. Doktorlar bunun stres, hormonlar, rutin olduğunu söyledi. Ancak kimse apaçık olan şeyden bahsetmedi. Duygusal olarak kendinden kopmuştu. Zihni geçmişe odaklanmıştı ve vücudu titreşim eksikliğine bağımlıydı. Elisa'nın günlük olarak deneyimlediği şey, kimliği haline gelen bir dizi duygusal tekrardı. Birçok kişi buradaki videoları izliyor, etkileniyor ve dönüşüyor ancak abone olmuyor. Bu, verme ve alma arasındaki enerji alışverişinde hafif bir dengesizlik yaratıyor. Bu içerik size herhangi bir şekilde dokunduysa abone olun ve bu enerjinin akışını etkinleştirin. Ve bunu kalbinizin derinliklerinden hissediyorsanız bu kanalı desteklemek için teşekkür ederim düğmesini kullanın. Niyetle verilen her şey iki katı olarak geri döner ve evren cömertlik titreşimine yanıt verir. Science dergisinde yayınlanan bir araştırma, insanların %47'sinden fazlasının yaptıkları şeyden başka bir şey düşündüğünü ortaya koydu. Başka bir deyişle hayatın neredeyse yarısı başka bir yerde geçiyor. Başka bir zamanda. Ve bu yer neredeyse her zaman geçmişe bağlı veya gelecekle meşgul. Bu çoğu insanın şimdiki anı, yani yaratımın mümkün olduğu tek anı görmezden geldiği anlamına geliyor. Ve en ilginç şey, zihin ne kadar çok gezinirse algılanan mutluluk seviyesi o kadar düşük oluyor. Beyinlerimiz sıklıkla deneyimlediklerimizle şekillenir. Bu spiritüellik değil, biyolojidir. Nöroplastisite, tekrarlanan zihinsel ve duygusal kalıpların beyinde içsel bağlantılar yarattığını gösterir. Bir şeyi ne kadar çok deneyimlerseniz, beyniniz o durumu tekrarlamayı o kadar çok öğrenir. Ancak bunun tersi de doğrudur. Yeni bir duyguyu yoğun ve tutarlı bir şekilde deneyimlediğinizde yeni bir sinir ağı oluşmaya başlar ve zamanla güçlenir. Çok az insanın anladığı şey, geleceğinizin titreşimsel bir potansiyel olarak zaten var olduğudur. Sizin ona uyum sağlamanızı beklemektedir. Ancak bu mevcudiyet gerektirir. Otomatik döngüyü kırmayı gerektirir. Etrafınızdaki her şey aksini önerse bile ne hissedeceğinizi bilinçli olarak seçmenizi gerektirir. Gerçeklik mantığınıza yanıt vermez, tutarlılığınıza yanıt verir. Ve tutarlılık, eski duygusal kısa yollara düşmeden tek bir vizyonla düşündüğünüz, hissettiğiniz ve hareket ettiğiniz zamandır. Şu ana kadar deneyimlediğin her şey boşuna değildi. Hazırlıktı. Tekrarlanan her döngü, sessiz bir dalga gibi geri dönen her duygu, durgunluk hissi sana hayati bir noktayı gösterdi. Önce değişmesi gereken dünya değil, titreşimin.
Dışarıda zorlukla, güçlükle, kaygıyla aradığın her şey ancak içsel frekansını değiştirdiğinde kendini gösterir. Yanlış ayarlanmış bir radyo istasyonunu aramaya benzer. Ne kadar dinlemeye çalışırsan çalış, kadranı çevirene kadar ses net bir şekilde gelmez. Büyük hata, değişimin dışsal bir şeyin sonunda yerine oturmasıyla gerçekleştiğini düşünmektir. Ancak tam tersidir. Değişim, arzuladığınız şeyin zaten sizin bir parçanızmış gibi yaşamaya başladığınızda gerçekleşir. Paradan önce bolluk hissettiğinizde, ilişkilerden önce sevgi hissettiğinizde, fiziksel iyileşmeden önce şifa hissettiğinizde. Çünkü evren eksikliğinize yanıt vermez. Hali hazırda var olanla tutarlı olan titreşiminize yanıt verir. İnanmak için kanıta ihtiyacınız yok. Kanıt üretmek için inanmalısınız. Bu bir yanılsama değil, bu kasıtlı bir yaratımdır. İstediğini gerçekleşmeden önce hissetmeye karar verdiğinde vücudun gelecekle uyumlanmaya başlar. Hücrelerin tepki verir, zihnin organize olur, enerjin dönüşür ve uzak görünen şey doğal olarak karşına çıkmaya başlar. Çünkü sormayı bıraktın ve yaymaya başladın. Yalvarmayı bıraktın ve onaylamaya başladın. Umut etmeyi bıraktın ve olmaya başladın. Şimdiye kadar duyduğunuz her şey içinizdeki derin bir şeye dokunduysa bunu beyan edilmiş bir titreşime dönüştürün. Şimdi yorumlara yazın. Şimdi içimde zaten titreşen gerçekliği aktive ediyorum. Bu ifade sembolik değildir, bilincin bir aktivasyonudur. Vücudunuzun evrene her zaman sessizce aradığı şeyi almaya hazır olduğunu sözlü olarak ifade etmesidir. Yeni frekansınızın başlangıcıdır. Ve eğer teorinin ötesine geçip eyleme geçmenin zamanı geldiğini düşünüyorsanız hazır olun. Bir sonraki bölümde tüm bu bilgiyi hayatınıza entegre etmek için pratik uygulama için stratejik bir plan ortaya koyacağız. Bir kararı bir deneyime dönüştürecek, adım adım duygusal, titreşimsel ve bilinçli bir süreç. Daha önce sadece hayal edebildiğiniz şeyi deneyimlemeye hazır mısınız? Buraya kadar geldiyseniz, bunun sizi çoğu insandan ayırdığını bilmelisiniz. Bu videonun sonuna sadık kalmanız sadece bir merak eylemi değil, aynı zamanda içinizdeki bir şeyin eskiyi bırakıp yeni bir kimliğe doğru ilerlemeye hazır olduğunun açık bir işaretiydi. Ve bu bilinçli varlığın ödülü olarak bundan sonra evrenle yaşama, hissetme ve bağlantı kurma şeklinizi değiştirebilecek pratik bir plan var. Öncelikle her güne 3 dakikalık mutlak sessizlikle başlayın. Cep telefonu yok, konuşma yok, dikkat dağıtıcı şeyler yok. Sadece nefes alın.
O anda tek bir cümleye odaklanın. Yaşamayı seçtiğim hayatla kendimi uyumlu hale getiriyorum. Bu cümlenin zihninizi aşmasına izin verin. Bunu bedeninizde hissedin. Önümüzdeki gün için temel frekansınız olmasına izin verin. Sonra 2 dakika boyunca tam olarak deneyimlemek istediğiniz şeye uyan bir sahneyi gözünüzde canlandırın. Bunu sadece belirsiz bir şekilde canlandırmayın. Ayrıntıları, renkleri, sesleri, insanların varlığını, mekanı fark edin. Duyguyu sanki daha önce yaşanmış gibi hissedin. Duygu ne kadar gerçekse alana gönderilen sinyal o kadar güçlü olur. Ve sinyal ne kadar güçlüyse evren o kadar hızlı yanıt verir. Yatmadan önce işlemi tekrarlayın. Ancak bu sefer farklı bir odakla, minnettarlık. Gün içinde hissettiğiniz ve henüz hiçbir şey değişmemiş olsa bile minnettar olduğunuz 3 şeyi seçin. Minnettarlık bir sonucu yansıtmaz. Titreşimsel kesinliğin dilidir. Evrene bunu zaten aldım der. Bu işlemi 7 gün boyunca tekrarlayın. Bir zorunluluk olarak değil, yeni titreşiminize bir bağlılık olarak. Çünkü tutarlı bir şekilde uyguladığınız şeyi bedeniniz gerçek olarak kabul etmeye başlar. Ve bu gerçekleştiğinde gerçekliğinizin dönüşmekten başka seçeneği kalmaz. Bu videonun herhangi bir noktasında tam olarak size ne olduğunu tarif ettiğimi hissettiyseniz, tekrar eden döngüler, artık kim olduğunuzu yansıtmayan kalıplara takılıp kalma hissi, sonunda değişmek için duyulan derin arzu, o zaman bir sonraki adım tam size göre. Çünkü anlamak yeterli değil, uygulamak zorundasınız. İstemek yeterli değil, pratik yapmak zorundasınız. Joe Dispenza QRV yöntemi, zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı gerçekleştirmek için Günde 5 Dakika adlı e-kitap özellikle sizin gibi insanlar için yaratıldı. Zaten uyanmış ancak nereden başlayacağını bilmeyen insanlar. Çağrıyı çoktan hissetmiş ancak net bir yola ihtiyaç duyan insanlar. Sihirli formüller sunmuyor, bunun yerine burada öğrendiklerinizi günlük hayatınıza entegre etmek için pratik, erişilebilir ve derin bir yapı sunuyor. Kendinizi sık sık baştan başlarken buluyorsanız ancak devam edemiyorsanız, kendinize farklı şeyler yapacağınıza söz vermenize rağmen eski düşüncelere geri döndüğünüzü görüyorsanız, hayatınızın olduğundan çok daha fazlası olabileceğini biliyorsanız, o zaman bu e-kitap bilgi ve hayat arasındaki köprünüzdür. Niyetinizi titreşime ve titreşiminizi somut sonuçlara dönüştürmek için yaratılmıştır. Bağlantı bu videonun yorumlar bölümündedir. Giriş yapın ve bu adımı bilinçli bir şekilde atın. Arzuladığınız hayat zaten var. Sadece kendinizi onunla uyumlu hale getirmeniz gerekiyor.
Ve eğer bu mesaj sizi etkilediyse, kelimelerin ifade edemeyeceği kadar önemli göründüyse, bu tür içerikleri almaya devam etmek için kanala abone olun. Videoyu beğenin, böylece bu dönüşüme ihtiyaç duyan diğer insanlara ulaşsın. Ve isterseniz hikayenizi, zorluklarınızı veya şüphelerinizi yorumlarda paylaşın. Bunu anonim olarak yapabilirsiniz. Sizi burada dinleyeceğiz. Burada yolculuğunuz önemli.